Şimdi şuraya bakıyoruz. PFDK Başkanı Celal Nuri Demirtürk, Başkan Vekili Taha Çalık ve Raportör üye Serhat Çetin'in istifa ettiğini duyurdu. Duramadılar tabii. Bu rezillikte hemen istifa ettirildiler. PFDK Başkanlığı'na eski MHP, MHK üyesi Başbuğ Pınarbaşı getirildi. PFDK üyeliklerine savcı Akın Gürlek'in avukatı Abdullah Adır ve Yusuf Ziya Taşkın atandı. Gördünüz mü? Neyse, buna yorum yapmayacağım. CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır 23 Ekim 1924 günü Galatasaray'ın kendi sahasında ağırladığı Elfsborg karşılaşmasında maçı izlemek için gittiği Rams Park Stadyumunda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, bu gördüğünüz beyefendi Akın Gürlek'le karşılaştığını, Gürlek'in kendisine yönelik bakışlarını şu sözlerle anlattı. Akın Gürlek'le futbol maçına birbirimize yakın oturuyoruz. Adamın bakışları bile düşmanca. Yanındaki arkadaşlara şuradaki adam neden ters ters bakıyor diye sordum. O adam Akın Gürlek dediler. Bir grup başkan vekiliyle bir başsavcı yan yana oturuyor. Hale bakın, adam düşmanına bakar gibi izledi beni. Böyle olmaz diyor. Bu da yine kafaların karışmasına neden oluyor tabii ki arkadaşlar.